Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A101'e gidiyoruz. Bizim A101'e 10 Temmuz'un ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere şahane yepyeni ürünler göstereceğiz. Gerçek ilk ve tek erken çekimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Lütfen bizlere destek olun. İyi ki varsınız. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. O zaman bir önce videomuza geçelim. Dediğimiz gibi ilk gerçek tek aktüel çekimlerini biz yapıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O zaman bir önce videomuza geçelim. Yorumunuzu bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Sen yağlıklar da 1 litre.
49.90'dan 39.95'e inmiş. Bak bunlar da indirimde.
Cam.
Camdan.
Şöyle koyalım.
Var.
Şu şey var. Çay seti Love'ın 170 şu.
Şu mu?
179 liradan 143 liraya düşmüş.
De baksana. Yeşil. Mint yeşili. Yani mint yeşili değil de şey.
Zeytin yeşili. Yok ne denir ya buna?
Bu ne yeşili?
Fıstık yeşili.
Ha fıstık yeşili pardon. Ha fıstık yeşili.
Koy anne. Şöyle borosilikat üçlü kupa var desenli.
79.90'dan 63.95'e inmiş. Bunlar da indirimde. Bak. 350 liraymış. Ölçüleri ne kadar bunun? 70'e 150.
80'e 150.
Ha 80'e 150 bak. Bunlar da yeni gelecek ürünler. Onları da göster. Krem bunlar da fiyatları 500 ha 580.
120'ye 180. 580. Ürünlerden. Fiyatı 159 lira.
Şöyle bakalım. Bak şunlar. Bunlar da güzelmiş böyle kapaklı. Bunlar kaç şey? Şöyle büyük de böyle yapma çiçeklerden 49 lira bunlar da. Bakayım başka rengi var mı? Evet bir de şöyle var. Güzelmiş bak. Bunları da buldum.
Çok güzel blenderlar var. Robot mu denir, blender mı denir artık ne denirse. Mesela bu 250 liraymış.
Bak, bu da şöyle.
Bak şöyle göstereyim. 900 mililitre markası da şu. Antitonic diye bir marka.
Ürünlerden arkadaşlar. 139 lira fiyatı. Bunları da erkenden bulduk.
Bu ipli değil mi? İpli rondo aynen.
Ha bu ipli.
Hı hı.
Şöyle bak. Ne tatlıymış bak. Çok güzel. Bunu da bulduk erkenden. Şöyle 10 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden mutfak makası geliyor arkadaşlar. Şurada şey galiba. Bu koruma şeyli.
Koruma şeyi kılıfı gibi.
Ne kadar bunların fiyatı? 99 lira.
Aynen.
99,5 lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Bunları da bulduk erkenden.
Markası da şu.
Pratik.
Evet, pratik.
Ha, pratik. İşte pratik. Pro mu?
Şu.
Ha öyle.
Yok yok, pratik direkt.
Ha.
Ha bak, işlevleri de yazıyor. Kesme bıçağı, şişe açacağı oluyormuş, kabuk kıracağı oluyormuş. Şurasında bak nerelerin ne işlev olduğunu da gösteriyor.
Ha.
Kazıyıcı, tavuk kemiklerini dilimleme. Oo, bir sürü işi var bunun. <laughs> Bir sürü iş yapıyormuş.
Ha. Bir sürü iş yapıyormuş bu.
Hı.
Vallahi bir sürü. Ne güzel. Tek yani kesmek için de değil.
Aynen. Bildiğimiz makas gibi değil yani.
Güzelmiş. Çok amaçlı diyor zaten. Çok amaçlı mutfak. Bir tane de cam bunun.
Beşi bir yerde mak seti var, pipetli.
Hı. Bu da
Yeni ürünlerden. Bir şey diyeceğim. Bunlar ne şimdi şöyle?
beşi bir arada diyor. Bir bu kapağı var bardağı.
Pipeti var.
Ondan sonra bu ne?
Ha, şöyle gösteriyor. Bilmiyorum artık.
Ben bilmiyorum ne olduğunu. İşte böyle.
Ben de anlamadım çok. <laughs>
Beşi bir arada diyor. 1, 2, 3, 4 bir de pipet 5 işte.
Aynen şey 400 lira söyledim mi bilmiyorum, tekrar söyleyeyim.
400 lira. Ay çok güzel ama. Termosilikat mı? Şu cam. Bardağı da cam şu. Şu da termosilikat şu da. Gri renkli olan da var.
Hı hı.
Bunu da size gösterelim. Beşi bir yerde muk. Mak diyor. Muk değil de.
Hı hı.
<laughs> Ok. Ok. Bak şöyle pipet de var. Pipetini demin göstermemiştik. Bak pipetleri de çelikten.
Aynen.
Bir de şu. Bak. Hı. Şöyle elini yakmasın diye herhalde değil mi? Ne bileyim nasıl.
Herhalde, ben de anlamadım.
Bu da ayrı bir bardak işte. Böyle. Güzel.
Güzel bir şey değil mi?
Güzel güzel. Bir de şu tencerelere bakalım.
Dur önce şunu bir göstereyim. Tantitoni'nin çelik bardak termosları var. 400, bir dakika çıkabilirse güzel olacak. 470 mililitre.
Ha, tamam. Bunlar 349 lira.
349.
Çok güzel.
Bütün hepsini çıkardım da.
Çıkar çıkar hepsini çıkar.
3 rengi var şu an. 4 tane, normalde 4 rengi vardı ama bir tanesi yok.
Şöyle. Olsun.
Şöyle göstereyim.
Tantitoni'nin bir ürünü. Bunlar güzel mi? Nasıl? Bunlardan memnun musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz, mutlu oluruz. Şöyle Vivaldi'nin bir tenceresi geliyor. Derin tencere. 599 lira. 27 santim mi bu?
24.
24 santim.
Bir bakalım.
Şuna bir bakalım. Zaten ben de bunu arıyordum.
Aynen öyle.
Bulduk sonunda.
Bir de karnıyarık tenceresi var arkada.
Bir de büyüğü var değil mi?
Aynen. Onu da göstereceğiz. Ama önce bunu bir bakalım.
Şunu bir gösterelim de. Şu BİM'e gelen tencerelere benziyor biliyor musun?
Değil mi?
Hisar'ın tencerelerine.
Bir de uzun zamandır A101'e böyle bir tencere gelmemişti. Evet.
Biz bunun büyüğünü aldık ya. BİM'de paylaşmıştık hatta.
Hı hı.
26 santimini aldık.
Evet, aynı marka mıydı? Yok, bizimki Hisar'da.
Aynı marka değil. Bizimki Hisar'dı. Modeli aynı. Şuraları falan hep aynı. Şurası da benziyor.
Evet evet doğru.
Bizimki düzdü. Bu biraz daha şöyle şeyli. Beyaz beyaz şeyler var üstünde. Santim Vivaldi'nin tenceresi de gelmiş arkadaşlar. Şunun fiyatını ilk önce bir söyleyelim.
600 aynı.
600 mü?
Hı hı.
Ha, deminkiyle aynı.
Aynen aynen.
Tamam. Şunu bir size göstereyim.
Bir de buna bakalım.
Bir de buna bakalım. Şöyle kutuyu al.
Tamam.
Şöyle.
Böyle ayrıntılı bir şekilde gösterelim.
Hı hı.
Bunlardan kullanıyor musunuz bu tencerelerden? Bak çok güzel tencereler getirmiş A101. İlk defa görüyorum.
Vallahi öyle bence de.
Bizimki bundan işte. 26 santim.
Evet aynen.
Bim'den aldık ya. Bunun siyahıydı. Hisar marka. Bu da Vivaldi. Şöyle meşrubat bardakları da geliyor arkadaşlar. Altılı. Luzia 300 cc 149 lira. Dur bakalım şunlara da bir bakalım.
10 Temmuz'un ürünü bunlar.
10 Temmuz'un ürünü.
Hı hı.
Harika. Yani gelecek haftanın ürünleri. Şöyle bir bakalım.
Aynen.
Bu şekilde.
Güzelmiş bu bardaklar değil mi?
Güzel güzel. 6 tane var içinde. Bak şöyle.
Tamam, bunun bir resmini çekelim.
Şöyle porselen tekli porselen çukur ürünler ve kaseler var.
Blue porselenmiş bunlar.
60 liraymış. Blue porselen. Bak ne güzel. Mesela bunlardan şu yemek tabağı. Fiyatları da 60 TL.
Hı hı. Şurada kase. Acaba şurada şey mi diye baktım da dur.
Bak şöyle. Dur bir bakalım. Evet. Bunlar farklı bir şey.
Bu farklı bir şey. Bir döndür bakayım.
Bu ne ki?
O Gürel porselen. O farklı evet.
Gürel porselenin böyle pasta tabakları da var. Ama bunların fiyatını bilmiyoruz. Öğrenince söyleriz size.
Evet, bunun etiketi yok.
Etiketi yok çünkü baksana.
Şu pasta tabakları var Paşabahçe'nin.
Bunlar ne kadar ki?
35'miş. Dur.
35 mi?
19 santim.
Tamam. Şöyle mikrofiber düz havlular var. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. 75'e 150, fiyatları 129 lira. Şöyle iki renk gelmiş. Bak ne kadar güzel. Napın bir ürünü. Renklerine bayıldım. Muzda gelecek yeni ürünlerden şöyle havluluk var. Ha yok şey, fincan takma şeyi.
Hı hı.
Fincanları takıyorsunuz. Böyle organizerler. Bunlar 109 lira mıydı?
Evet.
109 lira bir fiyatı var. Bunları da erkenden bulduk. Bunlar 119 lira.
119 muydu ya? 119'du sanki. 119, 119.
Bunları da erkenden bulduk. 10 Temmuz ürünü.
Metal böyle gereçler.
Evet şöyle var. Bunlar da dolaba tak.
Ha bunu da şey mutfak dolabına takıyorsun.
Bunları da fincan takarsınız. Bak şöyle. Güzel yani metal. Bu da aynı şekilde 119 lira bir fiyatı var. Güzelmiş ama.
Şunu bir koyayım şimdi. Bir dakika.
Hı. Şöyle bir göster.
Şunu da elimde bir daha göstereyim böyle.
Hı.
Tamam, ben onların resmini çekeceğim için şuraya koyayım. En son yerine koyacağım.
Şöyle bir tane de peçetelik var arkadaşlar. Metal. Çok da güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Şöyle bunu da bir gösterelim. Bunlar aynen.
Bu da yine yeni gelecek ürünlerden. Hepsi de aynı fiyat. Bir de şu var anne. Şu.
Başka ne var? Ha.
Nihale.
Şöyle bir tane de Nihale geliyor arkadaşlar. Metal, siyah. Çok da güzel. Ağır duruyor. Bunun da aynı şekilde fiyatı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 10 Temmuz ürünü. Böyle şahane ürünler. Setler de geliyor arkadaşlar. Vakumlu
Poşet seti.
poşet seti. 119 lira fiyatı var. Bunlar da 10 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden. Şöyle gayet de güzel ürünler. Bunlardan kullanıyor musunuz? Yorumlara bekliyoruz. Güzel mi yani? Kullanışlı mı? Ben de almayı düşünüyorum. Herkese de bir fikir olur.
Şöyle ölçülerini de çekeyim göstereyim.
Tamam göster.
Bir tane X ile iki tane de XX large var. Şöyle.
Bu markayı kullananlardan yorum bekliyoruz. Biz de almayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl?
Bence de güzel mi?
Güzel English Home'un 16 parça 4 kişilik bir yemek takımını bulduk. Ay anne şunun güzelliğine bak.
Aman ne güzelmiş bunlar.
Bunlar yeni gelmiş. Fiyatını öğrenince size yazacağız.
Baksana. Bakayım tabaklarına, alttan görünüyor mu?
Bir de şuna bakalım. Anne dur.
Nerede bu? Ha.
Şurada.
Al. Aman Allah'ım.
Bu da yemek tabakları.
Ay çok güzel bunlar. Kaç tane var bakayım yemek tabağı? 4 tane.
4 tane, 4 kişilik diyor çünkü.
Aynen.
Toplam 16 parçaymış.
Çok güzel bir takım ya. Dur bunu bir soralım ne kadarmış fiyatını da öğrenelim.
Pasta tabakları da var. Yine 4 tane. Ay anne bunlar da çok hoş.
Vallahi çok güzel.
Bir de en altta servis tabakları var. Onlara da bakacağız şimdi. Burada servis tabakları. Ay anne şunun güzelliğine bak.
Çok güzel. Vallahi bayıldım bunlara. Harika bunlar. Tekrar yerine koyacağız bunları.
Arkadaşlar bunun fiyatını da öğrendik. 1000 lira.
Şöyle bak 3 Temmuz'da şöyle kavanozlar geliyor. Kapakları yok bunların.
15 lira bu.
15 lira.
Kaç cc'ymiş?
Bak bakayım kaç cc bu?
425.
Tamam.
Şu büyükleri var. Bunlar da şöyle alayım mı?
Allah.
20 TL.
Bu da 20 TL. Bu daha uygun.
Evet, bu da 3 Temmuz ürünü. 1000 cc'ymiş bu arada.
1000 cc. Çok güzel. Bu 20 lira koca kavanoz. İyi bence.
5 lira bir fark var.
Çok güzel.
Bak bu da 400 liraymış. 2 katlı organizer.
Bu da güzelmiş. Şu ne? Tava da var. Dur şunu söyleyelim.
700 lira.
Lava döküm ızgara tava. 28 santim 700 güzel bir tava. Ben aslında böyle bir tava hep istiyorum da.
Çok ağır ha.
Çok ağır. Benim var evde ama küçük. Bu güzel. Bu büyük.
39,5 liraymış. 14 santim çift renk kase.
Bunlar da güzel. Baksana renkleri ne kadar tatlı. Şunu bakayım dur onları da göstereyim. Şu sarı var. Mavi var. Bir de pembe var. Dur onu da göstereyim. Bir de şurada farklı bir renk daha var.
39,5 lira.
Bunları da gösterelim şöyle. Bak. Şöyle.
Bunlar da yeni olabilir.
Bence bunlar da yeni.
Çünkü
Bence de. Bak şöyle. Bunlar yeni. Bu Kütahya porselenin bir kahve fincan takımını buldum. Bunun fiyatını ilk önce söyleyeyim size. Bak şöyle güzel tabaklar. Fiyatlarını da 22,5 lira öğrendik.
bunun fiyatı 22,5 lira. Arda Cam'ın kaç santim olduğu yazıyor mu ya? Etiketi yok şu an çok yeni olduğu için.
16 santim falandır bunlar ya.
Hı hı. Şu alttakilere bakalım.
Bilmiyorum da küçük yani. Dur onlara da bakalım. Bak. Bunlar yani şey pasta tabağı gibi.
Hı hı.
Öyle yani öyle düşünün. Pasta tabakları.
Bunlar yeni gelecek ürünlerden sizler için erkenden bulduk. Heh, şöyle göstereyim.
İşte 11-12 santim bunlar.
Çok güzel kapaklı kaseler gelecek arkadaşlar. Bunların fiyatı da 11,5. Bak şöyle göstereyim. Boyutları da yazıyor zaten. 125 milimetre yazıyor. Şu şekilde. Bak bunları yeni koymuşlar zaten, etiketi bile yok. Biz sizler için kasaya gidip sorduk.
Bak kapaklı bir de ne güzel. Şöyle kullanışlı bir ürün. Bak erkenden gelmiş bizim buraya.
Bir de şunları gösterelim. Bunlar da çok hoş. Bunları da sorduk sizler için.
Ay, yağlık ne kadar güzel.
Bu yağlık değil mi?
59,5 fiyatı. Yoksa fiyatları yoktu da biz öğrendik sizler için.
Hı hı. Ay sıvı sabunlukmuş bu anne.
Ha, sıvı sabunlukmuş.
Pompalı sıvı sabunluk yazıyor. Ama olsun, biz yine de söyleyelim. Şöyle 59,5 lira fiyatı da.
Ay ne güzel.
Şöyle yeşili var, sarısı da var. Sarısını da göster.
Dur dur, sarısını da göstereyim. Bak ne güzel.
Ay çok güzel.
Şöyle.
Başka var mı?
Var var.
Yok.
Dikdörtgen şeklinde olanlar da var. Onları da bir gösterelim. Bak onlar da var. Bak şöyle. Bak. Şöyle.
Ay ne kadar güzel. Geçen hafta bunların şeyleri gelmişti.
Evet.
Küçükleri.
Küçükleri.
Hı hı.
Bu hafta da bunlar gelmiş.
Şu cam mataralar da yeni gelecek ürünlerden.
39,5 lira bunların da fiyatları. Bak biz erkenden bizim A101'e gelmiş. Biz sizler için bunları bulduk.
Bak onun beyazı da var.
Şöyle sizin için erken çekim yapıyoruz. İhtiyacınız varsa gelip alın buradan.
Şöyle başka var mı?
Var, beyaz var orada. Ay yok, aynısıymış onlar.
Aynısı. Hı hı.
Böyle işte. 3 çeşit var. Bunlar daha sağlıklı bence. Cam.
Şöyle mililitresine bakayım.
Aa, bayağı da güzelmiş.
24 santimmiş.
Bir dakika bakayım bakalım. Tam da benim istediğim tencere biliyor musun? Bak. Şu. Şöyle bir açalım da bakalım nasılmış. Şöyle. Sen şunu tutar mısın? Bir çok ağır ama. Şöyle. Getir.
Nereye koyacağız?
Şunun üstüne koy.
Hı. Şöyle göstereyim size.
Saksılı kuru çiçekmiş. 49,5 lira. Ne güzelmiş bak bunlar. Değişik. Şöyle çiçek yani süs çiçeği. Şunun bardakları gelmiş.
Bunlar da yeni gelecek ürünler.
Bir de böyle. Ne tatlıymış bak ne güzel. Ben şimdi onu sorarım öğrenirim.
Fiyatı henüz yazmıyor ama biz bulacağız. İnşallah yazacağız.
Aynen. Şöyle tabak düzenleyiciler de geliyor arkadaşlar. Şöyle bulaşık koyuyorsunuz buna. Tabakları koyuyorsunuz yıkadığınız. 45 lira bir fiyatı var. Bunlar hangi şeyin?
10 Temmuz'un.
10 Temmuz'un ürünleri.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk. Bizim A101 erkenden gelmiş. Şöyle beyaz renkte bir tane var. Bir tane de gri var. Güzelmiş ama bak. Yer de kaplamaz bunlar.
Aynen, bunlar çok pratik.
Pratik. Koca bulaşıklığı koyuyorsun. Bunlar daha iyi. Şöyle Line'nin saklama seti de geliyor arkadaşlar. Şöyle 6.1. Yani bunun fiyatı ne kadardı?
109 TL yeni ürünlerden bu da yeni gelecek ürünlerden.
Evet, bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle 6 tane şöyle saklama kapları var. Bir de böyle 7-8 parça zaten.
Hı hı.
Çok güzelmiş ama bayıldım bunlara. Fiyatını söyledin değil mi?
Aynen 109.
Ha, 109 lira. Şöyle. Güzel değişik bir ürün.
Alayım onu, ben bir resmini çekeyim.
Kapağını açayım mı?
Aç bence çünkü ne oldu pek görünmüyor.
Şey ya, şeffaf ya.
Kapağını koyunca aynen.
Şöyle bak.
Hı, şöyle tutayım.
Gelecek televizyonlardan Umva marka 55 55 inç 17.800 lira.
İnç. 16
16.800 lira, pardon, şaşırdım da. Şimdi bayağı büyük bir televizyon. Şimdi bunu gösteremiyoruz çünkü bu şekilde koymuşlar. Şöyle bak, Umva'nın bir televizyonu daha geliyor. Bu da 3 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden.
40 inç.
Fiyatı 40 inç 7400 lira.
400, evet.
Şöyle güzel bir televizyon bak bu da. Bunu kullanan var mı? Nasıl, memnun musunuz bunlardan? Şöyle 3 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden spatula var. Bunlar 29 TL.
29 TL.
Şöyle fırçası var. Kaşığı var. Dur kaşığı da göstereyim de. Şöyle. Şöyle. Bunların kırmızısı da var. Bak şöyle göster arkadan.
Hı hı.
Çıkart da bari.
Ay bunlar ne çok <laughs> ne kadar zor çıkıyor değil mi?
Zor zor. Ha. Evet. Onun bir de
Dur onu da şey alalım şuradan. Biraz zor çıkıyor bunlar.
tamam, fırçasını da taktım şöyle.
Dur. Bir tane de kaşık kaldı.
Bir de kaşık mı var?
Sanki yapışmış.
Çek çek. Heh.
Heh, oldu.
Şöyle bak. Şunlar çok güzel renkleri var bak. Bunlar zaten çıkıyor, takılıyor, sorun değil.
Hı hı.
Şöyle bak.
Güzel bunlar. Şöyle alayım ben bunları.
Şöyle bir de bunlar var.
Şu boşlukta bir çekelim bunları.
Fiyatı söyledik değil mi? Kaçtı?
Tane 29.
Tanesi 29 TL. Şöyle yapayım bari. Heh. Bunlar da aynalı makyaj kutusu arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da 3 Temmuz ürünü. Şöyle. Nasıl açılıyor?
99 TL bunlar.
99 TL. Şöyle bir açayım.
Hı hı. Şurada da aynası var. Şu kısımda.
Aa, çok güzel. Orada da ayna var değil mi?
Hı hı.
Çünkü üstünde şey var da görünmüyor. Şöyle bir şey. Onu kaldırdım mı ayna.
Aynen.
Bak güzelmiş. Bir de şu rengi var. Şöyle. Başka da var mı?
3 renk 3.
Ha, 3 renk var.
Şöyle gösterelim size. Bizim A101 erkenden gelmiş bunlar.
99 lira fiyatı var. Bunlar da arkadaşlar 3 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden şöyle
Kokulu mummuş bunlar.
210 gram kokulu mum diye geçiyor. 99 lira bir fiyatı var. 210 gram zaten şöyle.
Hı hı. Ay kokusu çok güzel. Duydun mu?
Ay şu çok güzel kokuyor şu. Evet, ikisi de güzel. Kokuları güzel.
İki çeşit var galiba.
Bu şekilde 31 saat sürüyormuş yani, öyle yazıyor.
Hı hı.
Şu şöyle, bu da böyle. 3 Temmuz'da gelecek 18 parça bardak takımı geliyor. Bak şöyle gördüğünüz gibi 18 adet var içinde.
Hı hı.
Paşabahçe'nin bir ürünü. Fiyatı 300 TL'ymiş. Bu da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bunlar da kaç Temmuz?
3 Temmuz.
3 Temmuz'da gelecek yeni ürünlerden şöyle altılı set halinde saklama kapları. Fiyatı neydi bunun?
94 TL.
94 TL. Ölçüleri de şöyle yazıyor zaten. Onları da göster.
Hızlıca şöyle yaklaştırayım.
Bunu da bulduk erkenden.
Şunu da göstereyim.
Bir de bu var.
Ha, bu da farklı bir şeymiş, tamam.
Bu farklı. Yeni gelecek ürünlerden Tantitoni'nin şöyle şeyleri var. Bunlar ne ya? Böyle termos gibi bir şey.
Termos gibi bir şey galiba. Yemek termosuymuş.
Ha, yemek termosu. Tamam, onu da söyleyelim, belirtelim de.
480 mililitre bu.
500 lira bir fiyatı var bunun da. Çok güzeller ama baksana. Bu demek bunun içine koyuyorsun yemek, yani sıcaksa sıcak kalıyor, soğuksa soğuk. Bence öyle.
Aynen. Bak bunlar da aynı fiyat. 500 lira hepsi.
Çok güzelmiş. Şöyle streçli. Bak onun pembesi de var. Şu arkada. Bunlar da mı 500 TL?
Hepsi aynı, evet.
Aa, baksana şunlara. Bunlar da Tantitoni'nin markası. Çok güzel.
Hemen gelmiş.
Gelecek. Heh, evet. 400 lira fiyatı. Baharat şeyi bunlar. Bak geçen Kiwi'nin geçen gösterememiştik size.
Kiwi'nin.
Böyle 2 adet.
Sizler için kutudan da çıkardık, gösterelim bu şekilde.
Güzelmiş ama bunlar farklı. Cem'in Nero tencerelerini bulduk. Fiyatı da 329 liraymış.
350.
Ha, 350 pardon.
Hemen gelmiş buraya.
Şöyle size bir gösterelim.
Borosilikat yağlık ve demlik.
İlk önce şunu gösterelim. Bir saniye. Baksana ne kadar güzel.
Bu şey, şöyle tutayım.
Hı hı.
Bu şu şekilde.
Demlik. Bu demlik.
Yağlık yazıyor mu?
Bu başka ama yağlık olan başka.
Ha tamam. Doğru. Bir tane de şey var. Demlik, bir tane de aşağıda var farklı çeşitli.
Hı hı.
3 tane farklı çeşit gelmiş.
Fark. Evet, 3 model, 2 model demlik gelmiş. Bir de şundan yağlık gelmiş. Şuna.
Bunların fiyatı 209 lira, zaten söyledik.
Böyle bir modeli daha var. Bir de şunu inceleyelim şöyle beraberce.
Sizler için erkenden bulduk.
Evet, bizim A101 erkenden gelmiş.
Ha, bunlar çok hoş ama böyle mor gibi, bir de yansımalı.
Çok güzel. Sanki böyle evet evet.
Şöyle tutayım, daha güzel görünür.
Şahane duruyor.
Şunu gösterelim.
Bak bu da borosilikat, ay, termosilikat.
Cam yağlık 1 litreymiş.
Heh.
Ölçüleri de varmış üstünde.
Şöyle bir bakalım. Bir de bunu gösterelim size. Ama çok güzel ürünler gelmiş.
Evet ya, bir de bunlarla böyle takım falan da yapılır yani. Hani şu kapağının altındaki şeyi de kaldır da be.
Hı.
Sonra biz yine koyarız.
Bak şöyle dursun.
Hı. Böyle daha güzel görünüyor.
Evet, öyle dağınık duruyor.
1 litre.
Ama çok güzel. Gelecek yeni ürünlerden arkadaşlar. Bizim A101'e bunlar da erkenden gelmiş. Bunların fiyatlarına da şimdi bakarız. Ne kadar?
109.
109 lira bunların fiyatları da.
Şöyle farklı renkleri de var. Ha bak, burada açığı var.
Şöyle. Açığı var, dur.
Şöyle bir tane kırmızısı var. Teker teker gösterelim. 4 parça imiş.
Bak şunu da göstereyim. Şu da farklı. Renk olarak bak.
Bayağı iyi.
Çok güzeller. Şu açıklarını da göstereceğim size.
Renkleri çok güzel. Açıklarını şimdi teker teker bakalım.
Şöyle bunu koyalım. Bak mesela şu. Bu şey limon sıkıcı.
Limon sıkacağı.
Şu şey böyle.
Şu süzgeç gibi bir şey. Şu kase.
Şöyle yani.
Hı hı.
Bu şekilde. Kaç parça bayağı var bir şey.
4 yazıyor.
Kaç fiyatı yazar mı?
Yazmıyor. Yeni gelecek ürün etiketi daha koymamışlar ama biz yine de şöyle gösterelim size.
Olsun bir daha. Aha, yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle boyutları şöyle bak. Şöyle.
Bu 80'e 150 mi oluyor?
Evet evet 80'e 150 oluyor bunlar. Ben biliyorum ölçülerini. Bu da şöyle boy daha 3 3'e 8
Daha büyük. 160'a 230 mu? Yok yok. 33'e 5 şey. 500.
3 metreye 80.
Heh.
Eni 80 boyu 3 öyle söyleyelim bak.
Tamam.
Koca yolluk gördünüz mü? Şöyle göstereyim ben size. Daha net görmeniz için.
Hı hı.
Biz aile boyu çaydanlık 699 liradan 419 liraya düşmüş bu da. Şöyle bir gösterelim size çaydanlığı da nasılmış. Ben de merak ettim şöyle.
Hazır indirimdeyken
Hazır indirimdeyken.
sizlere çekelim.
Aynen bak şöyle.
Belki ihtiyacı olanlar olabilir.
Şöyle bak.
Güzelmiş aslında.
Güzel güzel. Bak şöyle.
Şu kapağı açılıyor mu?
Açılır açılır.
Bunu bir açayım gösterelim.
Açılır ben size.
Son halde bu şekilde çaydan.
Yeni ürünlerden fiyatı da 44,90. Önceki videolarımızda da göstermiştik zaten bunları size.
Ama bunlara zam gelmiş 32,5'ta.
Ha, evet o zaman 32,5'tu, şimdi 44,90 olmuş.
Hı hı.
Zam gelmiş. Onu da size söyleyelim. Bu şekilde.
Fiyatları yok, gösterelim.
Hı hı.
Altına yazarız ya da söyleriz.
Aynen.
Tuzluk biberlik var.
İkili borosilikat cam tuzluk ve biberlik. Şöyle bak. Ay ne kadar güzel. Şöyle altında şey var. Tıpası.
Alayım onu, ben bir resmini çekeyim.
Şöyle bak 2 adet.
Üçlü 129 lira. Aynıymış tuzlukla fiyatlar.
Aa, bunlarla aynı mı?
Evet. Evet. Tuzlukla bunların üçünün aynı fiyatı.
129 lira.
Evet.
Çeşitleri de var. Şunları göstermedik size. Şunları da bir gösterelim. Bu mataralar da 150 liradan 134 liraya düşüyor. Bunlarda da bir indirim yapmışlar. Şöyle göstereyim. Bak bir de bunlar var. Çok tatlılar. Şöyle içinde şeyleri de var.
Pipet.
Pipeti de var. Şey de var.
Çubuğu bir de askısı.
Askısı var. Yani omuzunuza asabilirsiniz bu şekilde.
Şu tencereyi söyleyelim mi?
Aa, söyleyelim onu.
Bunu. Aşure tenceresi. Bakalım bunu nasıl çıkaracağız buradan.
Vallahi bakacağız.
Vivaldi'nin 800 TL çelik.
30 santim değil mi?
Aynen. 30 santim.
Şöyle iyi bir yere koyalım da.
Kolay olsun.
Şuraya şuraya. Bak.
Kolay açalım.
30 santim. Şöyle güzel çelik bir tencere. Biliyorsunuz önümüz yakın zamanda aşure ayı olacak. Temmuz'un 5'i sanırım.
Hı hı. Evet.
Onun için şimdiden hazırlıklar başlıyor.
Bir bakalım. Aynen. Mesela şu gelen kaseler falan da tam böyle aşure kasesi gibi.
Hangileri? Ha.
Gösterdik onları, o yüzden tekrar göstermiyorum da.
Tamam. Tamam. Evet.
Love'ın
Şöyle size yakından göstereyim. Fiyatı neydi bunun?
yazıyordu, dur bakayım.
Ha.
Nereden aldık onu?
Şurada 800 TL.
800.
Şöyle ben size açayım. Detaylıca şöyle göstereyim.
Şöyle kocaman.
Kocaman kocaman güzel.